Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Tofaş'ımızla gezintiye çıkacağız. E, önce bakalım basalım marşı, aracımız çalışacak mı? Çalışmazsa aküsü azdı, akü değiştireceğiz. Bir deneyelim bakalım. Durun, önce ben size birisini göstereceğim. Bir saniye. Evet arkadaşlar, bu sefer de kedimi yanıma aldım. Kedicik. Nasılsın? Ha? Ha? Şoför arabayı sürecek. Bana bak bir de. Şşş. Pıs pıs pıs. Ha. Tatlış. Hadi yan koltuğa geç o zaman, sen orada uyu. Git karşıya. Şimdi marşı deneyelim bakalım. Şöyle. Anahtarımızı takalım yerine bir saniye. Bakalım. Çalışmıyor. Zaten aküsü azdı arkadaşlar. Bir daha deneyelim. Yok. Aha. Aha gitti. Geri gitti. Yok. O zaman arkadaşlar biz değiştirelim akümüzü. Şuradan kaputumuzu açalım. Şöyle şurada gördüğünüz gibi kol. O da orada otursun. Şöyle kaldırıyoruz. Evet, akümüz şurada. O tarafa geçelim şöyle. Gördüğünüz gibi akü zaten boşalmış. Bitmiş aküsünün, akünün ömrü. Dolu akü de bagajda vardı. Onu da göstereyim size. Dolu akünün, akünün farkını. O gördüğünüz gibi siyahtı. Bakın. Orayı yırtalım bir. Almıyor video. Orayı gösteremiyorum. Yırtılmadı şansıma. Ha. Bakın arkadaşlar, içinde yeşil bir görüntü oluyor. Kamera tam almasa da. Bakın. Bunun içi biraz daha yeşil. Yani dolu olduğu gösteriyor arkadaşlar. Şunu şöyle yırtalım paketini. Hatta ben aküyü öne alayım, ondan sonra, sonra size yeniden göstereyim. Evet arkadaşlar, geldik öbür akünün yanına. Şimdi kutup başlarını böyle sökelim. Arkadan konuşma sesi geliyorsa kusura bakmayın. Köyün içinde olduğum için illaki sesler oluyor. Zaten kutup başları gevşekmiş herhalde. Birazcık. Bakalım, aynen gevşekmiş kutup başları.
Bu buraya bağlı mı? Evet, vidalı. Göstereyim size o vida kısmında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, aa, gördüğünüz gibi şuradaki vida, şuradaki hemen. Evet arkadaşlar, onu da sökelim. Yeni aküyü taktıktan sonra size marşı da gösteririz. Daha iyi basar büyük ihtimalle. Sizinle bir de gezintiye çıkmayı düşünüyorum bu videoda. Ne kadar uzunmuş vidası ya. Evet. Şu demiri söktük. Şimdi akünün, evet, boşa çıkmış olması lazım diyecektim. Boşa çıkmış. Bakın. Şöyle sökelim. Evet, yeni aküyü de getiriyoruz yerine. Oturtturuyoruz. Şu demirimizi geri yerine takalım. Ki akü yolda giderken sarsılıp bir yerlere düşmesin. Yerinde oynayıp da araca zarar vermesin. Keşke bir cırcır anahtarı alaymışım yanıma da şöyle kolayca sıkarmışız. Evet, az kaldı. Evet, birazcık da penseyle sıkayım. Elimle sıktım iyice. Tamamdır. Şimdi kutup başlarında sıra. Kutup başına şöyle geçireyim. Hı. Önce biraz gevşetelim. Bunun başları yeni olduğu için kutup başı, kutup, kutupları biraz daha zor giriyor. Aküyü tam tersine mi taksaydık daha mı kolay oturdu? Neyse. Şöyle biraz döndürelim.
Elle dönmüyor. Şöyle biraz döndürürsek bence gevşer diye düşünüyorum. Geri de çıkmıyor ki. Nasıl bir inat yaptı. Evet, güneş açtı arkadaşlar. Şimdi şöyle döndürebilirsek, biraz gevşetebilirsek. Neyse, aküyü mü ters çevirsek? O zaman arkadaşlar ben aküyü tam tersine çevireyim. Açacağım yeniden kamerayı. Arkadaşlar aküyü ters çevirmenin kötü fikir olduğunu düşündüm. Çünkü bu kutup başlarını uzatamayız bir uçtan bir uca. Eksi artı artı eksi uzatamayacağımız için ben yere olduğu gibi bıraktım arkadaşlar. Şimdi kutup başlarını iyice sıkacağım ki gevşeyip de çalışmasında sorun yapmasın, kaçak olmasın kutup başlarında sonra. Evet, sıra bu taraftakinde. Bunu gevşetememiştim. Bir daha deniyorum. Heh, bu sefer gevşeti. Evet, gevşettim bu sefer. Şöyle buna da bu sefer vuracağız yine. Biraz oturması için. Akünün kutup başı yeni olduğu için biraz geniş. Kamerayı kapattığımı fark ettim. Özür dilerim arkadaşlar. Evet, takamadık. Evet, yeni kutup başımızı da taktık öbüründe. Bu kapakçıkları da takayım. Belki hem su almasını önler belki. Şöyle kablolara takılsa bile. Şu ucunu kırarsak şöyle bir saniye. Evet arkadaşlar. Şu eksiği takalım yerine. Artıyı da tak, artıyı da takalım. Şeylerini kestim, uçlarını biraz. Daha rahat otursun diye yerlerine. Heh. Hem belki bir işe yarar. Kaputumuzu da kapatalım, ben size onu da göstereceğim. Şimdi bilmeyenler varsa. Evet arkadaşlar. Şuradaki kolu böyle kaputu ileri iteklemeyeceğiz tabii ki de. Direkt yukarı kaldırıyoruz böyle. Ondan sonra kaputu itekleyip bırakıyoruz. Zaten gördüğünüz gibi oturdu hemen. Evet, kedimiz de orada. Daha uğraşıyor. Yanına gidelim bakalım. Nasılsınız beyefendi? Çekil bakalım kenara. Arabanın anahtarını nereye koyduk? Burada bakalım. Şimdi deneyelim bir de. Bakalım fark edecek mi? Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, bir sorun oldu. Nedense tık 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 ediyordu. Şimdi düzeldi. Bayağıdır benzinle çalışmıyordu. Bugün ben, şey dün benzinde çalıştırdık. Belki ondan olmuştur. Gaza geçince geri düzeldi. Evet, birazdan tura çıkarız büyük ihtimalle arkadaşlar. Tura çıkarken görüşürüz. Başladık gezintiye. Babam da yanımda. Trafiğe kapalı alanda.
Evet arkadaşlar, burası trafiğe kapalı.
Evet.
Ee, köy yolu. Evet Yusuf Bey.
Evet, ilerleyelim bakalım biraz. Gezinti videosu istemişsiniz.
Yusuf Bey, teybini ne zaman çalıştıracaksın?
Teybim bilmiyorum, çalıştıramadım ama en yakın zamanda onu da çalışacağım. Benim odamdaki Tofaş gibi bununkini de çalıştıramadım.
Teypten yana senin şansın yok o zaman.
Evet.
Neyse bir teyp alırız bugün ya.
Olur, bir teyp alalım. Bir de ses sistemini takarız arabaya.
Yol bomboş, uzun bir süre.
Evet, uzun boş bir yol.
Arkadaşlar tarlalıklar görüyorsunuz. Bu tarafta tepelikler. Yusuf Bey bugün Şahin'ini deniyor.
Hı hı. Şöyle gezelim bakalım.
Ama çok sarsıntılı gidiyor Yusuf abi. Bak telefon kamerayı tutamıyorum.
Evet. Ya bu biraz sarsıntılı oluyor ya. Ben alayım istersen biraz da şöyle. Heh. Kafa kamerası gibi.
Nereye gidiyor bu yol biliyor musun?
Bu yol bilmiyorum, herhalde ileride çeşme falan vardır. Oralara gidiyordur büyük ihtimalle.
Burası köyümüzün yolu arkadaşlar.
Evet.
Aynı e, ralli yolu gibi inişli çıkışlı, çakır çukur.
Aha. Aynen.
O yüzden e, görüntüyü düzgün alamayabilirim şimdiden, kusura bakmayın.
Aynen öyle. Sarsılıyor biraz.
Nasıl araba? Gidiş iyi mi?
Güzel. Güzel güzel, çok güzel gidiyor yolda. Biraz önce de aküyü değiştirdim.
Hayırlı olsun bu arada yeni akün.
Sağ ol.
Arkadaşlar biraz zayıf basıyordu marşı.
Evet, şimdi tırık diye basıyor.
Dün yeniledik değil mi Yusuf?
Aynen öyle.
Yusuf bence bu Şahin'in içine kamyon koymuşlar sanki.
Çok sesli mi gidiyor? <laughs>
<laughs> Ama bunların özelliği bu sanırım.
Aynen öyle. Bağırarak gidiyor. Bir de sesli gitmeyi seviyor araç.
Bu tam genç işiymiş ya.
<laughs>
Benim gibi ihtiyarlara göre değil herhalde sanırım. Sanki biraz tıkırtılar geliyor.
Evet.
Onlara da tespit edip yapmamız lazım.
Aynen, hepsini yavaş yavaş yapacağız. Videolarda hepsini gösteririz.
Evet. Ee, bazı tıkırtılar arabadan kaynaklı, bazılar e, yoldan kaynaklı.
Aynen.
E, bagaj kapağımızın kilidi tam kilitlenmek için bazen tıkırtı yapıyor.
Aynen, o da yapıyor.
Muhtemelen ön takımda da bazı değişecek parçalar var ki onlar da vuruyor.
Aynen.
Ee, bir gün böyle bir tespit yapalım da yaptıralım onları Yusuf.
Olur, bir gün bakıma götürelim şöyle güzel bir tamir yaptıralım.
Çok para harcayacağız, çok.
Fazla harcamayız herhalde ya, Tofaş'ın parçaları ucuz. <laughs> Aynen.
Ucuz mu diyorsun? Oğlum bu gidişle sen beni batıracaksın ha.
Niye?
Her gün para harcıyoruz buna ya.
Ha. İnşallah güzel de olur sonunda ya.
Olur mu diyorsun?
Evet.
Yoksa sermayeyi kediye yüklemeyelim yani.
Demeyiz ya. Kedi demişken demin arabada benim kedi de duruyordu Agami.
Öyle mi?
He, sonra bulamadım. Kaçtı herhalde, atladı arabadan.
Oğlum koltukta, koltukların altında kalmasın.
Baktım yok koltukların altında. İndi herhalde arabadan.
İnmiştir. Dere tepe dümdüz gidiyoruz arkadaşlar. Hani bir laf var ya, az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik.
Evet.
Ve hikaye başlıyor. Ekinler yeşermiş. Bahar geliyor yeni.
Aynen öyle. Ekinler falan hep yeşermiş.
Birazcık da yağmur atıştırmaya başladı sanki Yusuf.
Ha, biraz başladı gibi.
Arka camı kapanmıyor galiba.
Arka cam kapatamadım, onu açılıyor sarsıntıyla gene.
Ona bir el atmamız lazım.
Aynen, hepsine bütün her şeyi el atacağız ya.
Şimdi yazın böyle tozlu yollarda giderken içeri çok toz alır.
Aynen. Ama arkadaşlar bunun kaloriferi bütün arabalara bin basar. Çok güzel ısıtıyor bak.
Evet.
Açtım şu an. Sıcacık oluyor hemen içeri.
Oo, üşümüştüm, iyi oldu Yusuf ha.
Soba yakmış gibi aynı. <laughs>
Teybimiz de geriden baş, bakınca bir şeye benziyor ama çalışmıyor mübarek.
Aynen, çalıştıramadım.
Bura ne?
O da torpido.
Torpido. Ne var torpidoda?
İşte torpidoda vites topuzunda falan toka gibi şeyler var. Kolonya molonya var.
İyi.
İyi, torpidomuz, kilitlerimiz çalışıyor.
Aa bak dışarı gidiyor. Evet, orada falan çalışıyor. Şu an tek çalışmayan kilit bagaj kilidi.
Ama bunun bu burası şoför koltuğundan daha rahat geldi bana ha.
Değil mi? Arkalar daha da rahat, daha yumuşak.
Öyle mi? O zaman dönerken arka koltuğa oturayım.
Aynen. Tamam.
Evet Yusuf abi.
Bak.
Şimdi girdik tali yola.
Evet, çeşme buldum bir tane.
Arkadaşlar çayır başına geldik, çeşme başına. Çeşmede şuradan bir su içelim. Hem de bir toprak yola girmiştik. Bunu da deneyelim bakalım. Toprak yolda da bayağı iyi gidiyor Yusuf.
Aynen, arazide çok güzel gidiyor.
Evet. Ama bence biraz yavaş gitsek iyi olur. Çünkü taşlar maçlar var.
Yavaş yavaş gidiyorum. Aynen.
Arabamıza zarar vermeyelim paşam.
Kaloriferimiz açık kalmış. İçeri yandı bak.
Yandı yandı. Isındık vallahi, kemiklerimiz ısındı. Oo arkadaşlar. Tabiat, doğa çok güzel.
Evet. Çeşmeye de geldik.
Hı.
Olmazsa sen biraz da dışarıdan çek şöyle.
Sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Bir daha buraya gelirken kova getirelim.
Olur.
Ama çeşmeyi kirletmeyelim. Ta uzakta arabamızı yıkayalım.
Aynen. Arabamızı da yıkayalım.
Kovayla suyu alalım.
Camı da açayım biraz. Sen dışarıdan çek bakalım biraz.
Ben şimdi bir de ineyim aşağıdan çekeyim. Ya Yusuf Bey. Ara gazı da veriyoruz. Ver ara gazını. Bence gel de bir su içelim şuradan. Çeşmeden. Çeşmemiz maşallah şarıl şarıl akıyor arkadaşlar. Tabii kışın akar da yazın bilmem bayağı da büyük bir çeşme.
Aynen, bayağı büyük çeşme yapmışlar.
Hı hı.
Dur bakayım.
Yusuf Bey. Şöyle bir resmini alayım ha.
Ha, şöyle.
Şimdi biz suyumuzu içelim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şöyle bir tur atayım. Babam da dışarıdan çeksin beni.
İyi, hadi bakalım Yusuf Bey. Çalıştır arabanı.
Arkadaşlar burası tamamen hiçbir araç yok. O yüzden Yusuf'a sürdürüyorum. E, trafiğin hiç olmadığı bir yer. Yusuf bir sıfır çizdi. Yusuf Bey biraz da ben sürebilir miyim?
Gel baba.
İyi hadi gel, gel rolleri değişelim.
Geleyim. Evet arkadaşlar, sıra babamda.
Yusuf camı kapatayım, soğuk havaya.
Tamam. Ben de kapatayım.
Üşüdüm ben. Kapat.
Tabii bunda elektrikli değil. Şöyle kolla kapatıyoruz. Biraz da böyle çekeyim. Hı.
Oo paşam.
Biraz da böyle gidelim.
Oo ben acemilik çektim be. Şöyle bir sıfır da ben çekeyim.
İsterseniz drift videosu da gelir belki.
Yok onu beceremeyiz.
Beceremez miyiz?
Bilmiyorum oğlum. Tehlikeli işler o işler.
<laughs> Böyle boş bir arazide.
Bakarız ileride. İleride ileride.
Aynen.
Söz vermeyelim.
Aynen.
Ee, ilerleyen zamanlarda bakarız.
Neyse ben size şöyle dışarıyı çekeyim. Evet. İlerliyoruz. Nasıl baba?
Bence gayet iyi. Çok güzel. Biraz takırtı tukurtu gürültü var ama e, yolda taşlar maçlar var.
Aynen. Biraz gürültü var. Aynen, yol şöyle göstereyim, bozuk.
Onun haricinde iyi.
Ayarlanmıyor. Aha, sürttük ortamızı. Arabanın için altını sürttük. <laughs> Tofaşlarda oluyor genelde böyle sürtmeler.
O biraz benim dikkatsizliğimden taşı ortaladım.
Ha, aynen.
Şöyle aheste aheste gidelim Yusuf abi.
Aynen, va bağımı da çekeyim biraz şöyle. <laughs>
Kahvemiz de olsaymış.
Evet, kol dayamamız da var burada. Tespihimi de getirdim, koydum buraya.
Tamam iyi etmişsin.
Yukarıda Tofaş'taydı öbüründe.
Yusuf sana bir şey diyeyim mi?
Efendim?
Bir ay, bir buçuk aya kadar biz bu arabayı çok güzel e, hale getiririz gibi geliyor bana.
Aynen.
E, bundan sonraki arabamız ne olsun? Şimdi Şahin aldık mesela.
Aynen, yorumlara yazın arkadaşlar bundan sonraki aracı da.
Evet.
Ona göre aynen bunu toplayalım, satalım, başka bir şey alalım.
Bunu bir adam edelim. Toplayalım.
Biraz sarsıntılı oluyor ama.
Oo.
<laughs> Yok, sorun yok.
Yavaş gideyim mi? Biraz önce ben sana söyleniyordum.
<laughs>
Sarsıntı yapıyorsun diye. Sanırım ben senden daha çok sarsıntı yapıyorum.
Yo, aynı ya, yol bozuk ya. <laughs>
Bir de buraya çamurken gelelim Yusuf.
O çamurken tam drift yolu olur burası o zaman.
Evet.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeterli.
Güzel videolar gelmesini istiyorsanız bizi izlemeye devam edin.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ee, öneri ve tekliflerinizi açığız.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Hoşça kalın.